Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kağıttan kuyruklu uçak yapacağız. Hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın ki videolarımdan haberdar olun. Hemen başlıyoruz. Evet, yanınızda makas da bulunsun, ya lazım olacak. Orada durduğuna bakmayın. İzini çıkartalım böyle. Siz de benimle beraber yapabilirsiniz. Heh. Oldu böyle. Açtık. Böyle yaptık. Yine diğer tarafa doğru. Kağıdı kare yapmayın ha. Yapmayın ka- ka- kağıdı kare sakın. Yoksa bir kağıt daha harcamış olursunuz. Heh. Yaptık böyle. Şimdi bu böyle ya. Bunu ters çeviriyoruz. Şuradaki noktadan daha kolay olması için şöyle şuradan böyle yaptık mı? Yaptık. İzi çıksın, çıksın izi. Tamam. Bu böyle. Şimdi bunu yine ters çeviriyoruz. Ve şimdi şunu şöyle yapıp böyle, şimdi bu böyle ya. Burasından böyle tutup şöyle bunu böyle yaptığınız zaman bu böyle oluyor zaten. Daha sonra ortadan bastırın ve oldu. Oldu şimdi. Böyle yapıyoruz. Burası var ya. Böyle. Tamam. Yine böyle. Tamam. Bu böyle oldu şimdi. Bu arada kuyruklu uçağımız çok güzel olacak. Yani şu an böyle yaptığımıza bakmayın. Böyle olacak. Şimdi böyle ya bu. Böyle yapıyoruz. Oldu, böyle oldu. Tamam. Bu tarafı da böyle yapıyoruz. Yaptık. Tamam. Tamam. <laughs> Evet. Geldik böyle. Şimdi şu böyleydi ya. Şimdi bunu böyle alıyoruz. Şurayı şöyle yapıyoruz. Daha bakın. Burasını Böyle yapıyoruz. Heh, bakın bu böyle ya. Şurasını şöyle sıkıyoruz. Ve şurası böyle olacak. Böyle olması lazım. Böyle olmazsa uçak olmaz. En küçük ayrıntılardan birisi bu. Böyle olmadan olmaz. Yapacaksınız be. <laughs> O, diğer tarafa da öyle yapıyoruz. Ne yaptığıma bakmayın. Diğer tarafı da öyle yaptık. Tamam. Şimdi bunu ters çeviriyoruz. Böyle aşağıya kadar değil. Sadece şurası gözükene kadar şöyle yaptık. Yaptık mı? Şurası gözükene kadar yaptık şimdi. Bunu ters çeviriyoruz. Böyle bir şey olması lazım. Olmazsa uçağı yapamamışsınız demek. Şimdi burasını alıyoruz. Böyle katlıyoruz. Şimdi bu tarafını alıp böyle katla, katlayalım bir dakika. Heh. Tamam. Oldu. Çok güzel. Aranızda bunu yapmasını bilen var mı bilmem yani. Açıyoruz burayı. Buradaki makas yardımıyla keseceğiz. Keseceğiz oradaki çizgiyle. Keselim. Ben makas kullanabiliyorum. Alışığım. Siz de kullanabilirsiniz ama annenizden izin alın. Küçükseniz yani. Ben sekiz yaşındayım ama kullanıyorum yani. Hoppala oldu. Şimdi şu bir kenarda kalsın. Burada kalsın. Bunu alıyoruz şu ucundan. Böyle yapıyoruz. Şöyle bir yapalım. Evet. Benim de bacağım yoruldu. Böyle bacağımın üstüne oturmuş duruyorum. Bacağım acıdı. Hoppala hoppala hoppala. Evet. Şimdi bu böyle ya. Şimdi yine makası alıyoruz. Şurada açılabilen kısmından, bu tarafı, bu tarafı değil, bu tarafından şöyle biraz kesik atıyoruz. Mesaj geldi bu arada. Bir şey olmaz. Şimdi Yine mesaj geldi. Açıyoruz. Tamam. Yine böyle yapıyoruz. Mesaj gelirse özür dilerim. Arkadaşımdan geliyor. Snapchat'ten. Şimdi bunu sence böyle mi yapacağız yoksa böyle mi? Nasıl yapacağız? Böyle mi yoksa böyle mi? Tabii ki de böyle yapacağız. Yapıyoruz böyle. Yaptık böyle. Şimdi böyle kanadını yapıyoruz. Diğer tarafından da böyle kanadını yapıyoruz. Gözüküyor değil mi? <laughs> Yaptık mı? Şimdi bu böyle oldu. Oldu ya böyle. Şimdi bu böyle olsun bir. Şuradan şöyle yapıyoruz. Hoppala. Heh, yaptık böyle. Şimdi böyle açıyoruz. Şöyle. Şimdi bu böyle oldu. Bu kuyruğun böyle yapmıştık. Hani bu böyleydi. Buradan kesik attık. Daha sonra böyle yaptık ya. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Bu böyle oldu ya. Bu uçağımızı getiriyoruz. Şuradaki yer var ya. Şurası. Orasını böyle birazcık açıyoruz. Şunu şöyle bir dakika. Şurasını biraz açacak şekilde. Bu böyle ya. Bunun arasına şöyle bir koyalım. Koyuyoruz. Koyduk böyle. Şimdi bunu böyle kapatıyoruz. Ve dünyanın en iyi uçağı hazır. En iyi demeyelim de dünyada kuyruklu uçak yaptık be. Bu sefer de kuyruklu uçak yaptık. Dün yarasalı uçak yaptık. Bugün kuyruklu. Yarın nasıl uçak yapalım? Siz söyleyin. Martılı uçak yapalım. Belki yaparız. Ve bu uçağımız çok müthiş uçuyor. Görüşürüz.